Bir başka Minecraft inceleme videosuna hoş geldiniz. Ben Bora Aydeniz. Bu bölümümüzde size iki diğer mobdan bahsedeceğim. Bunlardan bir tanesi zombi, ikincisi ise zombi pigman. Gördüğünüz gibi zombinin kendine özel çok özel bir sesi var. Boyutu birebir ve yüksekliği ise iki kare olmak üzere. Bu dünyada, Minecraft dünyasında görebileceğiniz belki de en fazla spawn olan moblardan bir tanesi. Kendine çok özel bir sesi var. Bu da normalde oyunu oynarken sizin bu canavarı çok uzaktan fark edebilme ihtimalinizi, fark edebilme şansınızı elinize veriyor. Size elleriyle saldırıyor, çok yavaş hareket ediyor. Bunun dışında ek bir bilgi olarak eğer ki Minecraft'ı ilk zamanlarında oynadıysanız bu ana karakterin kıyafeti, görünüşü zombinin görünüşü aynı. Bu da aslında bu zombilerin bizim oynadığımız karakterin büyük ataları olduğunu düşünmemizi sağlıyor en azından Minecraft oyuncuları bunu böyle düşünüyor. Öldürdüğüm zaman gördüğünüz gibi yere geldi mi hiçbir şey gelmeyebiliyor. Yere geldi mi de ekstra itemlar geliyor. İkinci konuşacağım mob ise Zombie Pigman. Gördüğünüz gibi altın bir kılıçla dolaşıyor. Zombie Pigman normalde gerçek dünyada Overworld denen dünyada görmeniz mümkün değil. Bunun nedeni de şu. Çünkü bunlar sadece The Nether denilen dünyada spawn oluyor. Tabii şöyle bir ihtimal var. Eğer bir zombiye yıldırım bir domuza yıldırım çarparsa o domuz direkt olarak zombi pigman'e dönüşüyor ama bu ihtimal çok az olduğu için üst dünyada, gerçek dünyada zombi pigman'i görmeniz mümkün değil. Teknik olarak zombi pigman Nether'de olmasına ve çok tehlikeli bir mob olmasına rağmen size gördüğünüz gibi saldırmıyor. Her ne kadar şu an creative modda olsam da. Ama şöyle bir sıkıntısı var zombi pigman'in tabi. Diyelim ki 5 tane zombi pigman aynı yerde ve ben sadece bir tane yakaladım. Gördüğünüz gibi hepsi bir anda Zombie Pigman'in en büyük düşürdüğü şeylerden bir tanesi gördüğünüz gibi Gold Nugget. Bu Gold Nugget'la birleştirdiğiniz zaman ekstra itemları craftlamak için kullanabiliyorsunuz. Yok ben craftlamayacağım diyorsanız Gold Nugget'ların kullanıldığı bir başka diğer yerse brewing denilen pot yapmak için kullanılan şeyler, özellikle melonlara, yani Karpuzlara eklendiği zaman, karpuz dilimlerine eklendiği zaman glistering melona dönüştürüyor. Bu da yapacağınız işlemde çok önemli. Bunun dışında söylemeyi unuttuğum zombilerin düşürdüğü en çok düşürdüğü şeylerden bir tanesi Rotten Flesh. Zombiyi öldürdüğünüz zaman bu geliyor. Rotten Flesh'in de en büyük özelliği size yemek olarak kullanılabilmesi. Her ne kadar çok can vermese de. Bir başka videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi seyirler.